Paylaşacak çok şey var. Bir dilim ekmek, bir bardak su, bir sıcak çorba, bir tatlı gülüş. Bu Ramazan Bursa'nın dayanışması her zamankinden daha fazla. Çünkü herkes güldüğü zaman bir başkadır Ramazan.
Evet, Line TV ekranlarından merhabalar. Keyfi Sohbet'te tekrar sizlerle birlikteyiz. Dün adından da anlaşılacağı gibi mübarek Ramazan ayının 15. gününde kaza namazını işlemiştik. Gerçekten güzel dönüşler oldu. Hocamın eşsiz sunumuyla umarım ekran başındaki izleyenler de feyiz almıştır dedikten sonra sevgili hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Fatih Bey.
İyisiniz diyelim.
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Adet haline geldi. Herhalde Müslümanın Müslümana selam vermesi de bir ibadet değil mi?
Tabii ibadet.
Evet. Sevgili hocam bugün oruç çeşitleri.
İnşallah.
Eşsiz sunumunuzda sözü size bırakayım ben.
Peki. Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli izleyiciler, bugün 16'sını tuttuğumuz orucu inşallah farz oruç tabii bütün tuttuğumuz oruç. Orucun çeşitlerini anlatacağız. Vaktimiz nispetinde bugün yetiştiremezsek yarına da sarkabilir. Sünnet, nafile oruçlar biraz uzun. Biz hemen başlayalım vakit kaybetmeden. Şimdi oruç çeşitleri 3 çeşit oruç vardır. Farz oruçlar, vacip oruçlar, nafile oruçlar diye bunları 3 kısım ayırıyoruz. Şimdi farz olan oruç deyince ilk akla gelen hangisidir Fatih Bey? Şu anda tuttuğumuz Ramazan orucudur. Demek ki farz olan oruç ilk akla geldiğinde Ramazan ayıdır.
Yani şey diyebilir miyiz? Cenab-ı Allah'ın kula emrettiği Ramazan ayındaki tutulması gereken oruçlar farz oruçlar.
Farz oruçlar, evet. Tabii farz oruç bu önceden belirlenmiş ve bilinen bir oruçtur. Özürlü veya özürsüz olarak tutulamadığı takdirde daha sonra kaza edilmesi de bunun farz hükmündedir. Yani nasıl ki dün anlattık namazın kazası var, bu farz orucun da kazası var. Kefaret orucu, bu da şimdi tutulması gereken oruçlarda farz gücündedir kefaret orucu da. Ramazan orucunu bilerek kasten bozarsak bunu kefaret ile ödüyoruz. 61 gün bunun cezası. Yani bilerek, kasten.
Hocam biraz açalım.
Tabii.
Yani niyet ettim Allah rızası için bugünkü orucumu tutmaya dedim ama öğlen saat 1 oldu, ben şeytana uydum, bozdum, 61 mi gezin?
Evet. Evet. Heh. Bozduk. 61 gerekiyor.
Allah korusun.
Heh. Ona 61 gerekiyor. Çünkü bu farz oruçtu. Onun için çok tehlikeli.
Peki bunun belirli bir şeyi yok mu? İşte tansiyon düştü, kan alınması gerekti.
Tabii onları oruç bozanlarda anlatacağız inşallah.
Tamam.
Onlar da güne gün.
Tüyo verelim.
Bu keyfi olarak olursa 61 gün.
Bu keyfi olarak bozulursa 61 gün. Bir de vacip oruç var. Bu da nedir vacip oruçlar? Adak, nezir diyoruz buna. Bu da başlanmış nafile bir ibadeti, nafile bir orucu bozmakla vacip olan bir oruç bu. Yani adağı bozuyoruz. Niyetten bugün ne yaptın? Öyle bir geldi ki oruç bozuldu. Başlamış bir ibadet bozuldu. Bunu ne yapacağız? Veya adadık. Dedik ki işte Fatih Bey, yarın şu işim olursa 3 gün oruç tutacağım. Veya kurban keseceğim. Veya 4 kişiye iftar vereceğim. Şimdi adak budur. Adak orucu dediğimizde böyle bir oruç adandı ise bunu tutmak.
Peki içimizden gizli geçtiyse mesela ben diyorum ki şu işim olsun, ben Necdet Hocam'la Harun abiyi güzel bir yemeğe götüreceğim. Ya da bu da bir adak mı oluyor?
İnşallah.
Adak niyetine mi giriyor?
Zaten niyeti yapmışsın Fatih Bey. Bana duyurmana gerek yok.
Kaçarı yok.
<laughs> Kaçarı yok.
Tamam hocam.
Evet. Demek ki başlanmış bir ibadeti bozarsan bunu yerine getireceksin. Demek ki ben bugün oruç tutacağım, yarın oruç tutacağım. Ama tutmadın. Bunun vakti geniş. Ama bir an evvel bundan kurtulursan ne olur? Borcunu ödemiş olursun. Adak orucu da bu. Tabii burada şimdi bu Hanefi mezhebine göre bunun kaza yapılması da vacip. Kaçış yok.
Biraz açalım onu sevgili hocam.
Şimdi demek ki adak orucunu mutlaka tutarken bozulduysa bunu tekrar kılacaksın. Yani tutacaksın. Şimdi bu Maliki'den başka bir rivayetlerde göre gerekmiyor. Fakat Şafii'ye de bu şart. Onun için ne yapacağız? Adadığımız orucu, adak orucunu bozarsak bunun da kazası vacip oluyor. Şimdi gelelim nafile oruçlara. Nafile oruçlar günümüzde çok. Yani nasıl ki insanlar, çok affedersiniz kıymetli izleyiciler, yani adamın 5 vakit namazı var, namaz kılmıyor. Namaz kılmayanlara bir şey demiyorum. Allah'la kendi arasında. Fakat hani biz bazı hocalarımız der de eskiden, yahu 5 vakit namazı kılmıyorsun, cumada ne işin var? İşte efendim Ramazan'da vakit namazı kıl, teravihde ne işin var? Bırak vatandaş gelsin kardeşim. Neyi kılarsa kılsın.
Hazreti Mevlana'nın dediği gibi ne olursun ol yine gel.
Allah'la kendi arasında. Yine gel. Şimdi biz de burada nafile oruçları tutmayın demiyoruz. Ama nafile oruçlar da böyle farz gibi inananlar var artık. Mesela farz ve vacip oruçların dışında tutulan oruçlar genel olarak nafile oruç olarak isimlendiriyoruz fıkıh kitaplarında. Şimdi nafile oruç mübah olan tüm günlerde tutulabilir. Ancak bazı günlerde oruç tutmak daha faziletli görünerek bu günlerde oruç tutmak sünnet veya mendup kabul edilmiştir. Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Sıklıkla oruç tuttuğu müminleri de o günlerde oruç tutmaya teşvik ediyor. Şimdi bunlar halk arasında. Efendim, hoca efendi, buyur hacı emmi. Ben rahatsızım. Oruç da tutmak istiyorum. Fakat bana doktor dedi ki ara ara tut, mideni dinlendir. Bak tansiyonum ve şekerim var. Ben de espri yapıyorum. Kardeşim diyorum, ne mutlu sana. Yani farz olan orucu hem de Davut Aleyhisselam'ın orucunu tutarak onun sünnetini işleyerek tutuyorsun. Davut Aleyhisselam ne yapıyormuş? Bir gün oruç tutar, bir gün yermiş. Onun için bizler de böyle çok rahatsız değilsek, orucumuzu 30 gün tamamlayamıyorsak ne yapalım? Bir gün dinlenip bir gün tutarak hem Davut Aleyhisselam'ın sünnetini yerine getirmiş oluruz, hem de oruç borcumuzu yerine getirmiş oluruz.
Peki bu Davut Aleyhisselam Efendimizin orucunu normal Ramazan ayının dışında istediğimiz günlerde tutabilir miyiz diyelim?
Çok güzel bir soru. Şimdi her ayda oruç tutulur. Fakat Davut Aleyhisselam'ın orucunu Peygamber Efendimiz tavsiye etmiş. En faziletli oruç demiş, Davut Aleyhisselam'ın tuttuğu oruçtur.
Burası çok önemliydi.
Yani evet.
Bir kez daha tekrarlayalım ekran başındaki izleyenler için.
Evet. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem demiş ki en faziletli oruç Davut Aleyhisselam'ın tuttuğu oruçtur. Yani bir gün yiyip bir gün oruç tutuyoruz. Şimdi bir de ikinci bir oruç var. Her ay 3 gün oruç tutmak nafiledir. Biz mihrapta, kürsülerde hep anlattık. Her ayın 13, 14 ve 15. günlerinde oruç tutun. Resulullah Efendimiz sahabede böyle her ayın 13, 14 ve 15. günleri oruç tutmuşlar. Yine pazartesi günleri tutulan oruçlar var. Bunlar da pazartesi ve perşembe günleri Hazreti Peygamber Efendimiz oruç tuttuğu için bu pazartesi orucunda ne yapıyoruz? Bu şekilde tutmuş oluyoruz. Şimdi Şevval ayı var.
Evet.
Bayramdan sonra çok önemli. İşte Şevval umreleri vardır, Şevval oruçları vardır. Şevval ayında 6 gün oruç tutmak sünnettir. Müstahaptır yani, sünnet değil. Peygamber Efendimiz tavsiye etmiyor, müstahap. Şimdi bu efendim Şevval ayının orucunu ne zaman tutacağız diye bize sorular soruluyor. Hocam diyorlar hemen bayramdan sonra başlayalım mı? Yoksa Şevval ayının sonuna kadar mı? Ramazan ayı bitti, ne Şevval bir. Yani bayramın birinci günden sonra ikinci gün Şevval ayının oruçları tutmaya başlanabilir.
Evet.
Bunu ilk 6 günde tutarsak müstahaptır. Ama tutmazsak zaten bir sıkıntı yok. Nafile bir oruçtur.
Peki sevgili hocam, bir izleyicimiz, yönetmenimiz uyarıyor. Son olsun.
Evet.
Arife orucu nedir demişler. Arife orucu nedir?
İşte Arife orucu Arabistan'da şimdi bu Arife orucu tutanlar var. Bizim buralarda da Arife günü kaza ve adak oruçları tutulsa daha sevap olur. Mesela Arife günü şimdi, ama bu Ramazan arifesi değil.
Orası çok önemli işte.
Kurban arifesi.
Arife deyince vatandaşın hemen aklına geliyor ki Ramazan, oruç, bayrama bir gün kaldı.
Heh. Hayır. Hayır.
Burası önemli.
Zaten Arife orucu da Fatih Bey açtan kalmadır da.
Orada da oruç tutarlar. Kurban kesemeyecek oruç tutarlar.
Bunu çoğu vatandaşımız belki de yanlış anlatımdan dolayı.
Evet. Bakın bayram günü oruç tutulmaz. Ama Arife günü oruç tutulur. Ramazan'da zaten Arife günü oruçluyuz. Arife orucu dediğimiz Kurban Bayramı arifesindeki oruçtur.
Evet. Hocam, valla vakit geçiyor. Ağzınıza sağlık, yüreğinize sağlık. Son olarak bir toparlayalım.
Hemen şunu diyelim. Tabii şimdi kaza oruçlarını bakın Şevval ayında 6 gün oruç tutacağız ya inşallah bayramdan sonra. Bunu kazaya kalan oruçlarımız diye niyet edersek hem Şevval ayında oruç tutma sevabına kavuşuruz hem de 6 gün tutunca 6 gün oruç borcumuzu öderiz. Arife günü de nafile olan oruçtur. O günü de Ya Rabbi niyet ettim azı kazaya kalan bir gün orucumu tutmaya diye niyet edersem hem Arife günü orucu sevabını alırız hem de bir günlük borcumuzu ödemiş oluruz.
Hocam teşekkür ederim. Yarın nereden devam edeceğiz diyelim. Ekran başındaki izleyenler.
Yine oruç, nafile oruçların çeşitlerine devam edeceğim.
Tamam.
Ondan sonra orucu bozanlara gireceğiz inşallah.
Hocam teşekkür ederim. Ağzına sağlık, yüreğinize sağlık.
Ben teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Evet, keyifli sohbette değerli hocam Necdet Kuran'la birlikte dilimizin döndüğünce, vaktimizin el verdiğince sohbetlerimiz devam ediyor. Bugün oruç çeşitlerini ele aldık. Yarım kaldı. Araya ben de giriyorum. Sorular geliyor. Yarın aynı saatte, saatler 16.15'i gösterdiğinde Line TV ekranlarında Keyfi Sohbet'te bizler buradayız. Bekleriz efendim.
Paylaşacak çok şey var. Bir dilim ekmek, bir bardak su, bir sıcak çorba, bir tatlı gülüş. Bu Ramazan Bursa'nın dayanışması her zamankinden daha fazla. Çünkü herkes güldüğü zaman bir başkadır Ramazan.